Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. 66 günde matematik kampımızın 45. gününe gelmişiz ve 45. günde yüzde problemlerini bugün toparlayıp bitirmeye çalışacağız. Yine her zaman olduğu gibi hatırlatmamı yaparak başlıyorum. Hepinizin önünde kitaplar olsun ve kitaplar üzerinden not alarak lütfen ama lütfen ilerlemeye çalışın. Daha sonra bu kaynak üzerinde aldığınız notlar tekrarlarda çok ama çok fazla işinize yarayacak. Ne yapmıştık? İlk iki gün yüzde problemleri ve kar zarar problemleriyle alakalı epeyce bir soru çözdük ve şimdi 29. sorudaydık ve 155. sayfaya denk geliyor bu kitabımızda. Hadi gelin bakalım ne tarz sorular kalmış. Bu sorular karşımıza çıkarsa nasıl yapabiliriz? Birlikte toparlamaya çalışalım. Şimdi diyor ki bir sütçü litresini 2 liradan aldığı 20 litre süte 4 litre su katarak sütün litresini 3 liradan satıyor. Sütçü suya para vermediğine göre sütçünün bu satıştaki kar oranı sorulmuş. Şimdi bu tip soruları nasıl yapacağız? Bu tip soruları şu şekilde yapacağız. Biz bu ürün için ne kadar para harcadık ve satış sonunda cebimize ne kadar para girdi? Bu ikisini bulduktan sonra zaten kar ya da zarar oranımız otomatik olarak çıkacak. Burada eğer size net bir şekilde şu kadar litre, bu kadar kilo alındı diyorsa onu kullanacağız zaten ama size bir şeyin fiyatı verilmemişse veya bir şeyin miktarı verilmemişse 10 kilo ya da 100 kilo seçebilirsiniz. 10 lira ya da 100 liradan alabilirsiniz ki hani yüzdesini çabuk hesap edebileceğiniz fiyatlar ya da sayılar koyun. Şimdi burada ne yapmışız? Net olduğu için burada 10 ya da 100 demeye gerek yok. Zaten her şey verilmiş. 2 liradan 20 litre süt aldık. O halde burada bizim maliyetimiz ne oldu diye soracak olursak direkt bunu yazabiliriz. 20 lira, 20 litre sütün litresini 2 liradan aldık ve 40 lira para verdik demektir. Peki ne yaptık sonra? 4 litre su kattık. Şimdi bizim buna para vermediğimize göre bir anda elimize ne kadarlık ürün oldu? 24 litre ürün oldu ve bunun litresini 3 liradan sattık. Cebimize ne kadar para girdi? 72 lira para girdi. Bu elde ettiğimiz gelir. Kazancımız değil ama gelirimiz. Şimdi kazancımız ne zaman çıkacak? Bu elimize kalan parayı bulunca 40 lira verdik, 72 lira geri aldık. O halde kazancımız 32 lira ama yüzde türünden sorduğu için şöyle hesap edeceğiz. Her 40 TL'de 32 TL para kazanıyoruz demek biz. O halde buradan yüzde hesabını yapmak mümkün olur. Karımız 40 lirada 32 liraysa yüzde kaçtır diye yüzde n diyelim. Buradan 40 çarpı n eşittir 100 çarpı 32 deriz ki n de buradan ne gelecektir? 80 gelecektir. Kar oranımız %80 olur bu şekilde deriz.
Ve geçeriz 30'a. Şimdi bir bakkal %20 karlı satış yaparken satış sonunda satış yaparken kullandığı terazinin %10 eksik tarttığını fark ediyormuş. Buna göre bu bakkalın bu satıştaki gerçek kar oranı soruluyor. Şimdi burada az önce dediğim gibi ne bizim kaç kilo ürün aldığımız var ne de bu ürünü kaça aldığımız var. Burada belli değil. O halde şöyle yapalım. Biz gidelim 10 kilogram ürün alalım ve kilosunu da 10 liradan alalım. Neden 10'a 10 seçiyorum? Çünkü maliyetimiz direkt 100 lira olsun diye. Peki biz %20 karlı satış yapıyorsak şunu anlarız. Maliyetimiz 10 liraysa %20'sini üzerine ekleyip etiket fiyatımızı buna göre belirliyoruz demek. 10 liranın %20'si 2 lira zaten. O halde biz 12 lira etiket fiyatı bastık buna. Ama terazimiz %10 eksik tartıyor. Bundan haberimiz yok. Nasıl oluyor peki? Yani biz 100 kilo ürünü koysak bile, şimdi bilmiyoruz ya sonuçta ne kadar olduğunu, terazi gösterince anlıyoruz. %10 eksiğini gösteriyormuş demek bu. Yani orada 100 kilo değil de 90 kilo gösteriyor ve biz 90 kilo sattığımızı zannedip 90 çarpı satış fiyatının karşılığını alıyoruz. Şimdi biz 10 kilo ürün aldığımız için 10 kilonun tamamını koyduk diyelim. %10 eksik gösteriyorsa onda 1 demek bu. Yani biz her ne kadar orada 10 kilo koysak da terazinin bize gösterdiği kadarını sonuçta alacağız. Ne olduğunu bilmiyoruz nihayetinde. Biz hani toplam 10 kilo ürünü almadık. Bütün ürünün içinde 10 kiloluk bir ürünü hesap ediyoruz ki hesabımız kolay olsun. Şimdi yani ürünün ne kadar olduğunu şöyle bir soru gelmesin diye aklınıza söyleyeyim. Hani 10 kilo aldık zaten ne aldığımızı biliyoruz demeyin burada. Hani her 10 kilosundaki hesabımızı yapıyoruz ki işimiz kolay olsun. 9 kilo gördük terazide, yani onu yazdık ve koyduk terazinin üzerine ve 9 kilo gördük. 9 çarpı 12'den ne kadar bir cebimize para girişi olur buradan? 108 TL para girişi olur. Biz her ne kadar %20 kar ettiğimizi zannetsek de 100 lira koyup üzerine terazinin bu hatasından dolayı 108 lira alıyoruz. O halde karımız %8 olur diyebiliriz. Gerçek kar oranımız buradan %8 gelecektir. Geldik 31'e. Şimdi bir ayakkabının fiyatı 300 liradan 280 liraya düşürülüyor. 20 lira oynuyor ve bu maliyete göre %10 daha az kar edilmesine sebep oluyormuş. Buna göre ayakkabının indirimli fiyatının maliyet üzerinden kar oranı yüzde kaçtır diye soruluyor. Şimdi burada maliyetimiz nedir bilmiyoruz ama maliyetimize yine her zaman olduğu gibi 100x diyelim. Biz 300 liradan 280 liraya indirdiğimizde 20 lira daha aşağısına satıyoruz. 20 lira daha az kazanıyoruz ve bu maliyete göre %10 daha az kar etmeye karşılık geliyormuş. O halde şöyle yazalım. 20 TL daha az kazanmak demek.
Maliyete göre %10 sa maliyetimiz 100x ya. 10x daha az kazanmak daha az kar etmek anlamına geliyor. O halde bunları ben birbirine eşitleyebilirim. Yani 10x'in ederi 20 liraymış. 20 liranın ederi 10x'miş anlamına gelir. 10x 20 liraysa o halde maliyetimiz 100x 10 katı kadardır. 200 lira, bunu da bulmuş olurum. Bize sorulan ne? Ayakkabının indirimli fiyatının, yani 280 liraya satılırken bu fiyatının 280 liranın maliyet üzerinden kar oranı. 200 lirada 80 lira kar ediyorum ben indirimi sattığımda. O halde yüzde kaça denk gelir? Bu yarısı kadar olduğu için bu da yarısı olacak. %40'a denk gelir. Bunu bulmuş oluruz. Ve geçeriz 32'ye. Diyor ki 32 tane kitabı aldığı fiyata 20 tane kitap satan bir satıcının bu satıştan elde ettiği kar yüzdesi. Basit, güzel bir soru bu. Nasıl yapacağımızı gelin şöyle toparlayalım. Burada önemli olan satışımız sonucunda elimize bırakabildiğimiz kar ürünü. Yani aldığımız ürünün üzerinden değil, sattığımız ürünün üzerinden karımız belli oluyor ya, onun üzerinden gideceğiz. Şöyle yapalım. Aldığımız ürün kaç tane? Burada 32 tane. Bir paraya biz bu 32 tane ürünü aldık. X lira diyelim. Sonra aynı paraya biz kaç tane ürün sattık ya da kaç tane ürün satarak aynı parayı kazanabildik? 20 tane. Bakın X TL ürün para verip 32 tane ürün aldık. Sonra birisine X liraya 20 tane ürün sattık. X liramız da cebimizde. Burada ekstradan kaç tane ürün kaldı? 12 tane ürün de elimizde. Parasal noktada bir karımız yok. X lira verdik. Geriye X lirayı aldık. Elimize bu satıştan ne kaldı? Ürün kaldı. 12 tane. Ama bu karı nasıl hesap ederiz? Biz bu satış politikasıyla sattığımız her 20 tane ürüne karşılık 12 tane ürün kar ediyoruz. Yani o halde elimize kalan ürüne bakacağız ve elimize kalan yazayım şöyle. Onun üzerinden karımızı hesap edeceğiz. 20 tane de 12 tane karımız var. Bize yüzde üzerinden sorulduğu için karımız 20'de 12 ise yüzde kaçtır deriz. Bu 5 katına çıktı. O halde bu da 5 katına çıkacak. Dolayısıyla %60'a denk gelecek, karşılık gelecek diyebiliriz. Böyle bir soru çıkabilir karşımıza. Evet, geldik bir başka soruya. 3 adet yaş sabunun ağırlığı 1 kiloymuş. Sabunlar kurutulduktan sonra 4 adet kuru sabunun ağırlığı 1 kilo oluyor ve yaş sabunun kilosunu 25 liradan alıp sabunlar kuruyunca kilosunu 50 liradan satan bir satıcının bu satıştan elde ettiği kar oranı yüzde kaçtır diye soruyor. Şimdi biz burada öncelikli olarak bu sabunların kuruduğunda ne kadar bir fire verdiğini bulmamız lazım. Onu da şöyle yapıyoruz. Burada 3 adet yaş sabun ve 4 adet kuru sabun üzerinden adetleri eşitlersek aynı adet kaç kilodan kaç kiloya düştü bunu bulmak çok daha kolay.
12, 3 ve 4'ün ortak katı olduğu için 12 adet üzerinden yapalım. Bakın yaş sabunun 3 adeti 1 kiloysa 12 adedi kaç kilodur? 4 katı olduğu için 4 kilodur. Yaş sabunun 12 adeti 4 kilo. Kuru sabuna bakalım. Bunun da 4 adeti 1 kilo. Burada 12 tanesi 12 adet ne olur? 3 katı olduğu için 3 kilodur. O halde biz 12 tane yaş sabun alıp 4 kilo ediyormuş bu. Kuruttuğumuzda 3 kiloya düştüğünü söyleyebiliriz. Yani burada her 4 kiloda 1 kilo firemiz var diyebiliriz. O halde burada fire oranını bilebildiğimiz için miktarlar bize kaç kilo alındığı falan söylenmedi diye 10 tane veya 10 kilo demektense 4 kilo ve 3 kilo demek daha mantıklı olacaktır. Bu soruya özel çünkü 4 kilodaki fire oranını bize soru buldurmuş. Yaş sabunu kilosunu 25 liradan aldık. Sabunlar kuruyunca kilosunu 50 liradan sattık. Bize kar oranı soruluyor. Dediğim gibi kar nasıl olacağız? Ne kadar para yatırdık bu işe ve sonuçta ne kadar para kazandık? Aradaki fark zaten bizim karımız olacak. 4 kilo alıyorum çünkü 4 kilodaki fire oranımı buradan az önce buldum. 4 kilonun kilosunu 25 liradan aldım. O halde 100 lira para bu işe bağladım. Bunlar kurudu. Ne kadara düştü? 3 kiloya. Kilosunu kaçtan sattım? 50 liradan. Cebime ne kadar para girdi? 150 lira para girdi ve ben 100 lira verip 150 lira aldığım için 50 lira para kazandım. Ama karım 50 lira değil. 100 lira da 50 lira. Dolayısıyla karım 100 lirada 50 liraysa 100 de zaten direkt bulduğumuz için yazabiliriz. %50'dir diyebiliyoruz. Güzel, dikkat isteyen bir soru. Şu adet belirleme olayını unutmayın diyerek geçtim soruyu. Geldik 34'e. Şimdi bundan sonra da fire soruları üzerinden maliyet artış azalış soruları varmış. Onlara da alacağız. A liraya alınan bir ürün B liraya satılıyor. Ve B 4A eksi 72'ye eşitmiş. Böyle bir bağıntı var aralarında. Bu satıştan kar edilebilmesi için ürünün alış fiyatının tam sayı cinsinden en küçük değeri nedir diye soruluyor. Şimdi kar şartı nedir? Kar şartı, kar edebilme şartı satış fiyatımızın alış fiyatımızdan daha büyük olmasıdır. Başka türlü kar edemeyiz. Burada A'ya aldığımız B'ye satıyorsak kar edebilmemiz için B'nin A'dan büyük olması lazım. B'yi de A türünden vermiş zaten bize. O halde B'nin ederi yani 4A eksi 72'nin ederi burada A'dan büyük olacak. Alış fiyatının zaten tam sayı türünden en küçük değeri soruluyor ya. O halde A'yı bulalım. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak 3A büyük olur 72'den. Dolayısıyla 3'e bölsek A büyük olur 24'ten. A 24'ten büyük ise tam sayı olarak minimum değeri ne olacaktır? 24'ten büyükse tabii ki 25 olacaktır.
Evet, geldik 35. soruya ve bir diğer başlığa. Ürünün bir kısmının azalması ya da fire vermesi durumunda maliyet fiyatında oluşan değişimlerin sorulduğu sorular. Değil mi? Sonuçta biz ürünü aldık ve satamadık ama bir kısmı gitti. Kurudu, çürüdü, kırıldı, her neyse. Ürün bize birim maliyeti artıyor sonuçta. Ondan dolayı bu maliyet artışını nasıl hesap edeceğimizi bize anlatan sorulardan bahsedeceğiz size. Cengiz'in satmak için aldığı yumurtaların 8'de 3'ü taşıma esnasında kırılmış. Buna göre yumurtaların maliyeti yüzde kaç artmıştır? Şimdi burada şöyle düşünün. Tabii ki kaç tane yumurta alırsınız? 8'de 3'ünü kıracağımız için alacağımız yumurta sayısı 8 tane olur. 8'de 3'ü kırıldıysa kırılan dolayısıyla 8'de direkt 3 tanedir. Kalan nedir sonuçta? 5 tanedir. Biz maliyetin ne kadar arttığını bulmaya çalışıyoruz ya, o halde yüzde türünden bulmaya çalıştığımızdan dolayı başlangıçta 8 tanenin bir tanesini 100 kuruşa aldığımızı düşünelim. Bizim maliyetimiz 100 kuruş olur. 100x'e diyebilirsiniz tabii ki. Kalan 5 tane ve ben bu 5 taneyle bu parayı çıkarmaya çalışacağım. Nedir acaba maliyetim? Çıkarmak için kazanmam gereken para. 8 çarpı 100 harcadığım, bu işe yatırdığım para. 5 çarpı n'de bu işe yatırdığım paranın karşılığı da sonuçta satmam gereken fiyatı verecek bana. N buradan ne gelir? 800 bölü 5'ten 160 gelir. O halde ben 100 kuruşa almış olsam da 160 kuruşa geldi bana bir tane. Çünkü 3 tanesi gitti, onları 0 liraya sattığımı düşünün. 160 lira bana maliyettir. Yani maliyetimiz 100 liradan 160'a çıktığına göre 60 lira, 60 kuruş ya da %60 artmış oldu deriz. Bunu şöyle bir pratik yol da var. Hemen söyleyeyim. Maliyet artış oranı. Şöyle yüzde türünden giden ürün bölü kalan ürün çarpı 100 ile de bulunabilir. Bakın burada hemen pratiğini yapalım. 8'in 3'ü gitti, 5'i kaldı. O halde giden 3 bölü kalan 5 çarpı 100 dediğimiz zaman zaten direkt 60 bulursunuz. Hani oradan da pratik olarak hesabını göstermiş olayım dedim. Şimdi geldik 36'ya. Yani 156. sayfaya, son sayfamız bu yüzdede. Tanesi 4 liradan alınan 50 tane bardağın 10 tanesi taşıma esnasında kırılıyor. Demek ki 40 tane kalıyor. Kalan bardakların tümünün satışı sonrasında zarar edilmemesi için bardağın tanesi en az kaç liraya satılmalı? Şimdi biz ne kadar yatırdık bu işe? Tanesini 4 liradan aldık ve 50 tane bardak aldık. O halde 50 çarpı 4'ten biz 200 lira para bağladık. 10 tanesi kırıldı. Kaç tane kaldı o halde? 40 tane kaldı. 40 tane kalan bardakla ve ben bu parayı çıkarmak zorundayım. Zarar etmemem için en az maliyeti kurtarmak zorundayım. 200 lirayı 40 taneden çıkaracağıma göre 200 bölü 40'tan demek ki benim satmam gereken burada satış fiyatı minimum 5 lira olmalıdır diyeceğim.
Ve geleceğim 37'ye. Sinan X tane ürünün tanesini Y liradan alıyor. Ancak satış öncesi ürünün Z tanesinin bozuk olduğunu fark ediyor. Satamayacak onları. Buna göre ürünün bir tanesinin maliyetinin artış miktarı ne kadar diye soruyor. Dikkat edin. Bir tanesi maliyeti sorulmuyor. Ne kadar arttı acaba maliyet? Bu soruluyor. Şimdi biz başlangıçta cebimizden çıkan paraya bakalım. Bizim total maliyetimiz. Biz tanesini X, Y liradan aldığımız X tane ürün aldık. Maliyet X çarpı Y lira. Fakat Z tanesi bozuk oldu ya, o halde kalan ürün ne kadardır? X tane aldık. Z tanesi bozuksa X eksi Z tane ürün kaldı. Ve bizim çıkarmamız gereken para X çarpı Y. Ve kaça satmalıyız? Son durumda maliyet X çarpı Y, kalan ürün X eksi Z. Bu kadara satmak zorundayız. Bu yeni maliyetimiz. Bu yeni maliyet daha büyük bir maliyet. Çünkü zaten Z tanesi bozuldu ya, maliyeti arttı. Eski maliyetimizde sonuçta biz Y liradan aldık. O halde yeni maliyetten eski maliyeti çıkardığımızda eski maliyeti artışı bulmuş olacağız. Yeni maliyet bu zaten. Eski maliyet ne? Ürünün tanesini Y liradan almıştık. O halde çıkardığımız zaman artışı bulacağız. Toparlayalım. X eksi Z ile Y'yi çarpalım. O halde xy eksi Y çarpı x yani eksi xy. Sonra eksi z çarpı eksi y yani artı yz bölü x eksi z. Bu artış. X, y, x, y zaten birbirini götürecek. Artışı bulmuş olacağız. Y, z bölü x eksi z olacak. Nerede o da? E şıkkındadır diyebileceğiz. Dikkat isteyen bir soruydu. Geldik 38'e. Sonra enflasyon sorularından bahsedeceğiz. Bir satıcı aldığı fındıkların kabuklarını soyarak satmaktaymış. Fındıkların kabukları soyulduğunda fındıklar ağırlıklarının %40'ını kaybediyor. Kabuklu fındığın kilosunu 40 liradan alıp kabuksuz fındığın kilosunu 80 liradan satan bir satıcının bu satıştaki kar oranı soruluyor. Şimdi yine aynı durum. Ne kadar aldığımızı biliyor muyuz? Hayır. O halde ne yapacağız? Ya 10 kilo ya da 100 kilo alacağız ki yüzdesini çabuk hesap edelim. 100 kilo almayayım da hani büyük sayılarla uğraşmamak adına 10 kilo alayım. 10 kilogram ben kabuklu fındık aldım. Kilosunu 40 liradan aldım. Dolayısıyla bu iş için cebimden çıkan para 400 lira. Bunun fındıklarını, kabuklarını soyduk. %40 gitti. %60'ı kaldı. 10 kilonun %60'ı 6 kilodur. Hesabını yapabilirsiniz. 6 kilogram kaldı elimde ve ben bunun kilosunu 80 liradan satıyorum. O halde 6 çarpı 80'den cebime giren para 480 lira. Karım 400 lira koydum. 80 lira para kazandım değil mi? Karım 80 lira ama nerede? 400 lirada. Bize yüzde türünden soruluyor. Karım 400'de 80 ise yüzde kaçtır? Bunun hesabını yapacağım. 4'te 1 olduğu için bu da 4'te 1 olacak. Demek ki kar oranımız %20 olurmuş diyeceğiz. Bu tip soruları hep bu şekilde çözerseniz çok büyük sıkıntı oluşturmaz sizlere. Şimdi gelelim son iki soruyla son başlığımıza. Enflasyon ve alım gücü soruları. Enflasyon nedir? Maalesef bilmeyenimiz yok. Ama burada yine hesabın nasıl yapılacağını söylemeye çalışacağız.
Mesela ilk soruda bir ülkede enflasyon yılın ilk 6 ayında %10, ikinci 6 ayında %20'dir denmiş. Bu ülkede yaşayan birinin alım gücünde bir değişiklik olmaması için maaşına en az yüzde kaç zam yapılmalıdır diye sormuşuz. Şimdi enflasyonu çok basitçe bir ürün üzerinden hesap edip bir ürüne fiyatına gelen zam diye düşünebiliriz. Alım gücümüzde o ürünü ilk durumda alırken son durumda da alabilir olmak aslında. Alamıyorsak alım gücümüz azalmıştır. Alım gücümüz artıyorsa da alırız o ürünü, yine üzerine para kalıyor anlamına gelir. Yani o ürünün fazlasını alabiliyoruz anlamına gelir. Şimdi burada o ürünün fiyatı nedir bilmiyoruz. O yüzden hani yüzde türünden hesap ettiğimiz için başlangıçta yılın başında hiç enflasyon görmemiş haline 100 lira diyelim. Yani zamsız haline. İlk 6 ayında %10 ise o halde ilk 6 ayda %10 zam geldi buna. 110 lira oldu bu ürünün fiyatı. Şimdi sonra %20 zam geliyorsa bileşik olarak bakacağız. Yani üst üste gelecek zamlar. 110'un üzerinden %20 daha gelecek. Yani 110'un %20'sini üzerine ekleyeceğiz ki buradan ne gelir? Şu sıfırla bu sıfır, bu da bu giderse 22 lira. Yani 22 lira daha gelecek ve ürünün fiyatı 132 liraya çıkacak 100 liradan. Ve ben sene başında bu ürünü alabiliyorken bunu bir daha almak istiyorsam bu ürünün fiyatına gelen artış kadar en az benim zam almam lazım. 100 lirada 32 lira, yani %32 zam gelmiş bu ürüne. Dolayısıyla ben de %32 maaşıma en az zam yapılmalı, bunu demeliyim. Ve 40'a geldik. Şimdi enflasyonun %20 olduğu bir ülkede memur maaşlarına %8 zam yapılmıştır. Bu durumda memurun alım gücü yüzde kaç azalmış olur diye soruyor. Şöyle düşünün. Şimdi bizim maaşımız ve bu maaşımızın gerçek değerini hesap edeceğiz ama hesabı şöyle yapalım. Sonuçta maaş diye aldığımız kağıt para olsun. Bu kağıt paranın üzerinde yani mesela 100 lira olsun diyelim. Bu 100 liranın üzerinde yazan 100 her zaman sonuçta aynı değere sahip olmuyor. Bu 100 üzerinde yazan bir rakam. Eğer burada aldığımız bir nesne, şöyle bir tane bardak olsun. Bu bardağın fiyatı 100 liraysa ben bu sene bu parayla bu bardağı alabiliyorum. Ama ben yine aynı 100 lirayla bir sene sonra bu bardağın fiyatı eğer 150 lira olursa alamıyorum. Yani bu kağıt paranın alım gücü düştü anlamına geliyor. O yüzden kağıt paranın üzerinde yazan değere ben kağıt değer diyeceğim. Alabildiği ürünün fiyatına da gerçek değer diyeceğim. Paranın alabildiği ürünün fiyatı da paranın gerçek değeri olacak. Şimdi bizim kağıt değerimiz yani maaşımız başlangıçta 100 TL olsun, hesabı kolay olsun diye. Paranın gerçek değeri de yani maaşımla alabileceğim bir ürünün, yani enflasyona maruz olan bir ürünün gerçek değeri de 100 lira olsun başlangıçta, onu söyleyelim.
Enflasyon %20 ise bu 100 liralık ürün ne olacak? 120 liraya çıkacak. Paranın gerçek değeri 120 lira olması lazım yine o ürünü almak için. Ama benim maaşıma %8 zam yapılıyorsa 100 lira değil de artık benim cebimdeki para 108 lira olacak. Bakın geçen sene alabildiğim ürünü artık bu sene param yetmiyor. Eksik kalıyor. Ne kadar eksik kalıyor hatta? 12 TL eksik kalıyor. Ama 12 TL eksik kalıyor, eksik bir söylem. Kaç lirada? Her 120 lirada 12 lirası eksik. O halde benim alım gücüm bu kadar düştü. Ama yüzde türünden sorulduğu için yüzdeye vurmam lazım. Alım gücü ne kadar düştü derlerse her 120 TL'de 12 TL eksiğim var. Dolayısıyla yüzde ne kadar eksik diye hesap edebilirim buradan. Onda biri bu değil mi? O halde bu da onda biri gelecek. Demek ki %10 bir alım gücü azalması yaşamışım ben anlamına gelecek. Yani buradan doğru cevabımız C şıkkı olacak. Maliyette, enflasyonda alım gücüydü. Bunlar da bu şekilde hesabı yapılan kavramlar. Evet, yüzde kar zarar kısmını şimdilik toparlamaya çalıştık. Neden şimdilik diyorum? Daha çok fazla kamp yapacağız. Problem kampı yapacağız zaten. Tekrar kampı. Buradaki soru kadar soru çözmeye çalışacağız. Sene sonuna kadar bizi takip edin yeter. Görmediğiniz soru tarzı kalmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olduysanız, olduysanız değil, olduysanız sıkıntı yok zaten ama olmadıysanız lütfen ama lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. İzleyip kaçanlardan olmayın. Onu da söyleyelim. Ve ödevlerinizi mutlaka yapın. Her videonun altına sizler için üşenmedik. Gün gün kamp programı yazdık ve her bir kamp programında da her bir gündere daha doğrusu hangi kitabın hangi testini çözmeniz gerektiği gün gün yazıyor. Onları edinip çözerseniz çok ama çok fayda görürsünüz. Onu da söyleyelim. Peki, herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.